Özüm, Dilara, Esra, Yılmaz, Mehmet, Kübra ve diğerleri isimleri, yaşları, yaşadıkları yerler farklıydı ancak kaderleri aynı oldu. Otel yangını faciasında hayatını kaybedenlerden geriye yürek yakan hikayeleri kaldı. 14 yaşındaki Doruk, adı gibi doruklardan inmiyordu diye sosyal medyada paylaştı halası. 24 saat bile geçmedi. Doruk, babası Yılmaz Sarıtaş ve ablası Nehir Sarıtaş'la yanan otelde hayatını kaybetti. Gazeteci Nedim Türkmen, eşi ve iki çocuğu da o oteldeydi. Nedim Türkmen, eşi Ayşe Neva, kızı Aladora ve Yüce Ata kurtarılamadı.
Hep çıkacaklar diye bekledim dün. Ben de çok o otele gittim. Yavrularım, Nedim, Nevam benim bir tanecik kızım, evladım.
Olan benim kardeşime, yeğenlerime oldu.
Özüm Karataşlı henüz 17 yaşındaydı. Ailesi yangında dışarı çıktı, kurtuldu. Ama Özüm ters yöne gidince kayboldu. Cansız bedeni bulundu.
Yavrum! Ay benim yavrum!
Artık poşetleri açıp tek tek bakıyorum. Bu değil diyorum, seviniyorum. Sonra diyorum buldum diyorum, üzülüyorum. Ama biz Özüm'ü maalesef ki piliç tırlarında çok kötü bir halde bulduk.
Çetiz ailesinin tatili de acı sonla bitti. Doktor Ahmet, öğretmen eşi Habibe, ikizleri Sedat ve Vedat'la küçük çocukları Esat Çetiz'in otelde cansız bedenlerine ulaşıldı. Ahmet Çetiz'in babası cenazede ikiz torunu Sedat'ın DNA'sının bekletildiğini Bakan Vedat Işıkhan'a söyledi. Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici, acılı dedeye onun da DNA'sının belirlendiğini açıkladı.
Öbür torun da bulunmuş, teşhis edilmiş.
Bursa'dan Bolu'ya gitmişti 4 kişilik Tüzgiray ailesi. Yasemin, eşi Erhan, çocukları Defne ve Demir tatillerinden evlerine dönemedi. Mert ve Duygu Doğan da çocukları Mavi ve Doğa'yla oteldeki yangında can verdi. Can ve Atıl Eniz kardeşler. Biri 3. sınıf öğrencisi oğlu Kemal'i yanına aldı. Diğeri ana sınıfındaki oğlu Atlas Kaan'ı. İki baba, iki oğluyla hayatını kaybetti. Yavuz Suyolcu ve oğlu Göksel Derin yangından dışarı çıkarak kurtuldu. Ama arkalarında Müge Soyulcu ve kızı Pera kaldı. Anne ve kızının ölümüyle 4 kişilik aile parçalandı. Hilmi Altın alevlerin arasından yaralı çıktı ama Kübra Tonguç Altın ve kızı kurtarılamadı. Mehmet Cem Doğan eski Galatasaray kürek sporcusuydu. Oteldeki yangında eşi ve kızıyla birlikte can verdi. Annesiyle birlikte gittiği kayak tatilinde yangına yakalandı. Nil ve Ferda Apak hayatını kaybetti. Şef Eslem Uyanık Michelin rehberine adını yazdırmıştı. Yanan otelin restoranında aşçılık yapıyordu. Facia onu da hayattan kopardı. Esra Nazik daha çok gençti. Bir ay önce otelde aşçı olarak çalışmaya başlamıştı. Ölüm haberini alan babası morgun önünde gözyaşlarıyla yıkıldı. 22 yaşındaki Dilara Ermanoğlu otelin revirinde hemşireydi. Babasının kalp rahatsızlığı nedeniyle Bolu'ya otelde çalışmaya gitti. Babasıyla birlikte yan yana farklı otellerde çalışıyorlardı. Yangın anında 12. kattan atlayarak hayatını kaybetti. Babası Bolu'daki hastane önünde acı haberi alınca fenalaştı.
Hep zaten o benim için oraya geldi. Ben gelmesini istemedim zaten. Oraya yok baba gel, orada sana göz kulak olmak için geleceğim dedi.